Benim kızım on beş yaşında, ağır engelli. Dünyaya geldiğinde üç aylıkken bıngıldağı kapandı. Öylelikle hastalıkları başladı. Ee, ağır engelli derken gerçekten ağır engelli. Hani bilinçli hareket edemiyor, ek nefes borusu var, beslenme hortumu var vesaire. Ee, ve ben bu süreçte hep arayışlar içindeydim. Ee, bu hastalığa tedaviler ne olabilir vesaire vesaire, yıllar içinde bunların üstüne çok durdum. Son beş altı senede travma, beyin, bilinçaltı çok çalıştım. Elimde malzeme vardı ama nasıl çalışacağımı bilmiyordum. Deniyordum, olmuyordu, sonuç vermiyordu. Benim kızım, çünkü bu sonuçlar ben mesela kendim hacamat da yapıyorum, sülük tedavisi de yapıyorum. Ve hacamat da kullandığım zaman müthiş etkileri görüyorum. İnsanlara çok fayda sağlıyor. Bilinçaltıyı desteğiyle bir şeyler yapmanın. Ama kızım, benim kızım, ben bunu kızım dokuz yaşlarındayken fark ettim. Bana karşı çok hırçın, aşırı derece hırçın. Bizim gece vardiyalarımız da var bakıcılardan. Onlar olmadığı zaman müthiş derece hırçın. Beni geceleri uyutmuyor, bırakmıyor. Ee, aynı bir ergen kızın annesiyle didiştiği gibi ömrümüz geçiyor onunla. Beni istemiyor gibi. Ne yaparsam bir türlü fayda etmiyordu. Başka insanlara yardım edebiliyorum. Diyorum çocuklarınız sizin, sizle oluşan her şey çocuklarınıza etki ediyor. Ama ben kendimdeki mesela kendi çalışmalarımı yaptım. Blokaj çalışmaları, çakra çalışmaları, travma temizlikleri. Ama kızıma yanaşamıyorum çünkü o kendisini ifade edemiyor. Ve çok büyük bir zorluktu. Ee, ve bu arada ben size hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum ama sizin bu kadar kitabınızı okudum, sizi bu kadar izledim diyemeyeceğim. Siz Instagram'da hep karşıma çıkıp duruyorsunuz. Ee, ve ben dediğim gibi tesadüflere inanmıyorum. Dedim ki ya var bunda bir şey, takibi aldım. Ve bir günde vaktim olduğunda sizi dinledim ve çok mantıklıydı. Her şey benim bugüne kadar edindiğim bilgilerle çok örtüşüyordu. Geçen de kızım erken uyudu, açtım. Bir tane bayan katıldı. Bundan üç hafta önce falan. Kadın nokta atışıyla, gerçekten nokta atışı travma çözüyor. Çocuğunun travmasını çözmüş. Çocuk kendini hep dışlanmış hissediyormuş. Kendisi bunun travmasını doğum anında sezeryanla doğum yapmış. Çok ağrılı bir süreç. Çocuğunu getirmek istediklerinde kendisi yok hazır değilim getirmeyin demiş ama çocuk oraya gelmiş bulunmuş. Ee, ve bunun o travma olduğunu söyledi. Ona çalışıp çocuğu, yani e, çocuğuna çok büyük etkiler aldığını e, söyledim. Ve ben de orada alarmlar çaldı.
Çünkü ben ben hep hamile kaldığım dönemi zannediyordum. Ben hamile kaldığımda iki buçuk aylık da öğrendiğimde ve ben çocuğu ilk önce kabullenemedim. Hani insan ilk önce kendine itiraf etmeli. Ben çocuğum karnımda hareket edene kadar kabullenemedim. Ama ondan sonra hayat en güzeliydi. Doğumunda, yani biz geniş bir aileyiz. Çok çocuk gördüm doğum sonrası ama doğum esnasında bir çocuk neye benzer bilmiyorsunuz. Ve çocuk doğdu, kızım böyle yüzü kırışık, beyaz bir şeyler var falan. Ben böyle bir an bir irkildim, ne oldu? Ve eşime dedim ki ben o an ebeye demiştim ki bana çocuğu yani vermeyin şu an. Eşim dedi ki sen dedi o an bu ne dedin. Orada tamamen orkestra alarmlar çaldı. Evet ben bu ne dedim ve ebe bana vermek istediğinde kabul etmedim. Yüzünü silip getirdiğinde hayatımda yaşadığım en güzel duyguydu ve o an daha ikinciyi istemiştim. Ama bunun o travma olabileceği yani üç hafta önce aklıma geldi. Ben hep bu istemediğime dair hani ilk hamileliğimi kabullenmediğime çalışıyordum. Ama ona çalıştım. Ee, burada salonda çalıştım. O gün kızımla evde yalnızdık. Kızım odasındaydı. Ben burada çalıştım. Ve çalışma bitiminde ben bu atışları unuttum. Yani vuruşları. Son an o vuruşları yaptım ve anlatamam, üstümden öyle bir yük kalktı. Zaten hafiflemiştim. Ama böyle kanatlanacaktım neredeyse. O an kızımdan böyle bir öksürme falan geldi. İçeri yanına gittim. Benim kızım benim gözümün içine baktı. Bakmaz. O bakmaz. Çok ağır epilepsisi de var. Ve gözümün içine bakmaz. O hep başka yerlerde. Hiç yani gerçekten bize algılasa da çok iyi bir gününde o da iki üç ayda bir. Odaya girdiğimde kızım benim gözümün içine baktı ve sanki gelmemi bekliyordu. O anı unutamayacağım. Yani çok müthişti. Orada tekrar böyle duyguya girdim. Çok duygulanmıştım bana baktığını. Ve tekrar bu çalışmayı onunla konuşarak yaptım. Aynı şekilde. Ve o gün bugün benim kızım uyku düzeni yok. Doğduğundan beri. Uyku düzeni yok. Hele benimle hiç yok. Ee, büyük abdest sorunu var. Ee, sıvı ilaç aldığı halde biz iki üç güne bir de fitille falan tekrar ek yardım yapıyorduk. Ee, müthiş derecede ağır krizleri vardı. O kadar ilaç almasına rağmen. O gün ne oldu? O gün Aleyna, o günden bugüne şu üç haftadır büyük abdesti, yani bu büyük abdestin benimle alakalı olabileceği kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Büyük abdestini ben ek ilaç vermeden kendi yapıyor. İki güne bir, günde iki kere. Yani bu, bu üç haftalık süreçte oluştu.
Saat sekiz buçuk, dokuz derken uyumaya başlıyor. Gecenin ilk yarısı üçe kadar uyuyor. Üçte bir işte tıkanıyor falan, biraz yardım ediyoruz. Balgamını alıyoruz vesaire, bir yerini şeklini değiştiriyoruz. Geri uyuyor. Benim çocuğum hırçınlığı gitti. Büyük epilepsi krizleri gitti. O epilepsi krizinde de bir yerde duymuştum, böyle sohbet arasındaydı. Düşme ya da bir yerde sıkışık kalma travmasıyla alakalı diye.
Sıkışık kalma özellikle.
Evet. O aslında doğumda öyle bir şey olmadı dedim. Muhtemelen bu bende bir şey ama bulamıyorum. En sonunda dedim ki her neredeyse bu travma neyimle alakalıysa hatırıma gelmeyen, bende bulunan, bilinçaltımda olan onu olayı da affediyorum. Affetmenin ne kadar kuvvetli bir şey olduğunu biliyorum. Çünkü her gün sabah kalkınca bilip bilmediğim herkese, her şeye, her nesneye hakkım helaldir. Kendimi ve herkese hak, e, affediyorum. Çünkü bu büyük bir yükten kurtulma. Ve orada da bu çalışmada artık geniş kapsamlı bunu çalıştım ve tekrar bunu, bu dokunuşları yaptım. Ee, o büyük bir ferahlama yaptı ve şu an kızım e, büyük krizlerinden hariç bir de böyle titreşimleri oluyor. Yani bunlar daimi olan, uyurken böyle, yani bunlar hafif böyle e, Parkinson hastaları gibi hafif böyle titreşimleri oluyor. O da epilepsinin ayrı bir e, versiyonu. Ve şu son üç dört gündür onlar dahi düzeldi. Ve şu an cesaret edip yarın e, epilepsi ilaçlarına düşüşe geçmeyi düşünüyorum. Acaba nasıl bir etki verecek? Bu dönemde ama eşime hırçınlaşmaya başladı. Ya da bana olan hırçınlığı gitti ve o e, ortaya çıktı. Çünkü benim kızım hep babacıydı. Hep babacı. Ve koltukta mutlak, mutlaka akşamları bizden koltuğa gelecek ama hep vururdu böyle. Bana hep vururdu böyle eliyle. Tam tersi artık yapmıyor.
Ya ne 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 enter ne enteresan gerçekten ya. Yani wow.
Artı e, tebessüm etmeye başladı. Yani benim kızım bırakın gülmeyi, uykusunda tebessüm edecek ki biz onu bekliyorduk. Yani bizi algılamadı, algılamak istemediğini, bu epilepsinin de çok büyük etkisi olduğundan algılamıyordu. Ama epilepsi azaldıkça o böyle daha çok gözümün içine bakıyor ve böyle bir şeylerle, şarkılardan oyunlar falan yapmaya başlayınca böyle kendini kasıp göz çatını kaşan çocuk tebessüm ediyor. Allah'ım yarabbim alemin, on beş sene. Kızım on beş yaşında. Yani e, bunlar benim için Everest Dağı'na böyle yarım saatte çıkmak gibi bir şey.
Yani siz böyle yıllardır uğraştığınız şeyleri bir olayla birkaç böyle detaylı kilit, kilide dokunmakla bir anda çok değişmiş. Ne, ne mutlu ya. Çok duygulandım gerçekten. Yani bir yandan da şeyi beynin hep diyorum ya travma, anlık bir olay her şeyi değiştirebilir, her şeyi. Yani bir Annelerin o, o anı ya çok enteresan ya. Yani e, bu arada